Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Binance üzerinde küsuratları B N B'ye nasıl çevirebileceğimizden ve bu küsuratlar ile nasıl komisyon indirimi yapabileceğimizden bahsedeceğim. Yaptığımız alsatlar sonucunda kalan küçük bakiyeler nasıl başka coin'e dönüştürülür, B N B'ye nasıl dönüştürülür? Bununla başlayalım. Şimdi bunun için öncelikle cüzdanımıza gelmemiz lazım. Cüzdana gelip bu bakiyeleri bir görmemiz lazım. Nelerden bahsediyorum? Cüzdan kısmına geldik. Cüzdan kısmına geldiğimizde bakın şu anda elimizde Tron var, Ripple var, SafePal var, B N B var ve altta da Sun, Neo, OneInch gibi coinler var. B N B'den itibaren Sun, Neo, OneInch, U S D T biz bunları borsada atamıyoruz. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Elimizde kalıyor. Bunları şimdi çevireceğiz. Neden satılamıyor diye sorarsanız da Binance borsasında al-sat yapmak için en az on dolarlık elinizde bakiye olmak zorunda. Bakın Neo'dan on iki liralık var. Yani bir dolar, bir buçuk dolar ediyor. on doların altındaki her işlemde bu B N B'ye çevirme işlemini yapabilirsiniz. Bu işlemi altı saatte bir yapabiliyorsunuz. Şimdi bu işlemi yapalım. Şurada geldiğinizde düşük bakiyeyi B N B'ye dönüştür var. Düşük bakiyeleri gizle derseniz de zaten bakın bayağı azaldı bakiyemiz. Düşük bakiyeleri gizleyi devre dışı bırakıyorum. Şurada düşük bakiyeyi B N B'ye dönüştür diyoruz arkadaşlar. Düşük tutardaki bakiyeyi B N B'ye çevir kısmı önümüze çıktı. Bakın burada söylüyor sıfır nokta sıfır sıfır bir Bitcoin'den küçük bakiyelerinizi altı saatte bir B N B'ye dönüştürebilirsiniz. Burada isterseniz elinizde manuel olarak seçebilirsiniz. Veya şurada tüm hepsini seçip şurada çevire tıklarsanız bakın burada bu altı tane beş tane küsuratın değeri sıfır nokta sıfır bir B N B ediyor. Bunu da onayla diyoruz. Ve şu anda bu bakiye B N B'ye çevrildi. Şurada cüzdanınıza tekrardan baktığınızda o paraların gittiğini ve B N B olduğunu göreceksiniz. B N B'deki paramızın arttığını şuradan görebilirsiniz. Şu altta birkaç tane çevrilmeyen var. Bunlar E O S'un airdropları arkadaşlar. Yani hediye olarak verildiler. Ve henüz Binance borsasında listeli olmadığı için bunları çevirme işlemini yapamıyoruz. Peki şimdi küsuratları çevirdik. Bunlarla nasıl komisyon indirimi yapabiliriz? Oraya gelelim. Binance'daki panelinize geldiğinizde bakın burada yeşil bir buton var. Demin o çevirdiğimiz B N B'leri gelip burada komisyon olarak da kullanabiliriz. Bunu yeşilden kapattığınızda burada tut diyelim. Bunu yeşil yaptığınızda arkadaşlar komisyonları ödemek için B N B kullanıldığından dolayı yüzde yirmi beş daha indirimli bunları ödeyebilirsiniz. Daha az komisyon ödeyebilirsiniz. Binance'daki komisyonlarınızı da merak ediyorsanız ya şuradan komisyonlar kısmına gelin bakın ya da şurada komisyon çizelgesine tıklayıp ödediğiniz komisyonlara bakabilirsiniz. Burada maker ve taker'lar için yani piyasa yapıcılar için daha az komisyon oranları olduğunu göreceksiniz. Burada yaptığınız hacme göre, elinizdeki tuttuğunuz B N B bakiyesine göre olduğunuz V I P seviyesi değişiyor. V I P seviyeniz arttıkça daha az komisyon ödüyorsunuz. İnşallah bu video faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.